Evet, sorumuz dünyanın şekliyle ilgili bir soru şöyle sorulmuş. Aşağıdaki tabloda dünyanın şeklinin sonuçları verilmiştir. Numaralandırılmış ifadelerden hangileri sadece dünyanın geoid şeklinin sonucudur? Şimdi değerli arkadaşım, dünyanın bir tane şekli var ama biz onu iki başlıkta inceliyoruz. Bir dünyanın gerçek yani geoid şeklinin sonuçları var. Bir de kabaca küresel şeklinin sonuçları var. Peki hocam geoidlikle küreselliği birbirinden nasıl ayırt edeceğiz? on numara bir taktik vereceğim. Lütfen bunu yaz, duvarına as. Eğer bir cümlede uzunluk, çap, özellikle de yer çekimi ifadelerini gördüysen bil ki orada dünyanın gerçek yani geoid şeklinden bahsediliyordur. Ama bunun dışında genel olarak ekvatordan kutuplara doğru bir değişim gördüysen bil ki orada küresellikten bahsediliyordur. Uzunluk, çap, yer çekimi. Şimdi uzunluk derken neyi kastediyorum? Ekvatorun çevre uzunluğu tam bir meridyen dairesinin çevre uzunluğundan daha fazladır. Neden? Dünya geoid olduğu için. Ekvatorun yarıçapı kutuplar yarıçapından yirmi bir kilometre daha fazladır. Neden? Dünya geoid olduğu için. Ve özellikle bunu unutma lütfen. Kutuplar yerin merkezine daha yakın olduğu için yer çekimi kuvveti kutuplarda daha fazladır. Hadi bir daha söyleyelim. Uzunluk, çap, yer çekimi gördüysen orada geoidlikten, ama bunun dışında genel olarak ekvatordan kutuplara doğru bir değişim gördüysen bil ki orada küresellikten bahsediliyordur. Mesela benim sakallarım ekvatordan kutuplara doğru uzar. Cümleye takılma. İçinde ne geçiyor? Ekvatordan kutuplara. O zaman ne diyeceğim? Dünyanın küresel şeklinin sonucu diyeceğim. Şimdi taktik bakalım işe yarayacak mı? Bir de yer çekimi demiş. Bak hemen radara yakalandı. Yer çekimi kutuplarda daha fazla. Neden? Kutuplar yerin merkezine daha yakın olduğu için. Yani dünya geoid olduğu için. Ve ne demiştik? Ekvatorun çevre uzunluğu tam bir meridyen dairesinin çevre uzunluğundan daha fazla. Bunu da aldım. Bir de ne demiştik? Ekvatorun yarıçapı kutuplar yarıçapından yirmi bir kilometre daha fazladır. Uzunluk, çap, yer çekimi gördüm. Cevap ne olacak? Geoidlik. Bu durumda cevabım bir, beş ve altı yani A şıkkı diyoruz.